Yetmemi bekleyemezsiniz arkadaşlar. Allah aşkına destek olun ne olur. Bu yavrumuzun da iğnesini yapmaya çalışacağım arkadaşlar bir yandan. Şöyle yedirirken bilmiyorum size gösterebileceğim mi? Şöyle çekeceğim. Ama hala arkadaşlar üst solunum ee, canımızın hala zar zor nefes alıyor. Sümüğü yavrumuzun devam ediyor boğulması. Çekebilirsem sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle iğnesini yapacağım yavrumuzun. Dur anneciğim, dur anneciğim, dur anneciğim. Dur, dur. Hayır, hayır. Hayır, hayır. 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 Arkadaşlar ne olur destek olun Allah aşkına. Gel kızım. Gel. Pis, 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 pis.